Kardeşler burada Müslüman var mı? Herkes birbirine bakıyor. Senin hangi bayramını kutlamış adam? Hangi bayramını? Ama sen adamın altı günlük paket program bayramını kutlamak için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Kardeşler, İslamiyet'te bizim kaç tane bayramımız var? İki tane bayramımız var. Bir, Ramazan bayramı, otuz gün orucun akabinde Allah'ın bize verdiği özel bir gün. Duaların asla reddolunmayacağı bir gün. İki, Kurban bayramı. Bu bayramlardan herhangi bir tanesini kutlayan bir üç tanrıcı gördünüz mü? Hristiyan gördünüz mü? Dur ben de sizinle beraber otuz gün oruç tutayım ya diyen. Dur ben de sizinle beraber bir kurban keseyim ya diyen bir tane Hristiyan gördünüz mü? Ben bir tane örneğe şahit oldum. Müslüman kardeşim bana nakletti olayı. Almanya'da bir adam Ramazan vakti geliyor ve bir gün oruç tutacağım diyor. Sadece bu duyguyu yaşamak için. Sizinle beraber oruç tutacağım, akşamleyin size geleceğim, iftar yapacağım diyor. Hristiyan. Almanya'da Müslümanların bulunduğu bir yer. Peşinden iki ay sonra ne geliyor? Kurban bayramı geliyor. Ben de sizinle beraber kurban keseceğim diyor. Müslümanlara diyor ki kurbanı kendim mi kesmem daha iyidir, yoksa birisine mi kestirmem daha iyidir? Müslümanlar diyorlar ki kendin kesersen sünnettir. Muhammed Aleyhisselam yaşlanıncaya kadar hep kendisi kesmiştir. Sonra İmam Ali'ye kestirmiştir. Allah'ın selamı o ikisinin üstüne olsun. Adam diyor tamam ben keseceğim. Alıyor iki tane oğlunu yanına. Kurbanı yatırıyor. Kurban bayramın birinci gününde hayvanı kesmeye çalışıyor. Daha önce hiç kesmemiş, tecrübesi yok. Keserken hayvanı can damarını alamıyor. Kan revan, her tarafı üzeri başı kan oluyor. Bütün kan üstüne sıçramış. Hayvanı kesemeyince, canını alamayınca koştura koştura Müslümanların çay ocağına gidiyor. Kahvesine gidiyor. Elde bıçak, kanlar damlıyor. Üst baş full kan, içeriye giriyor ve şöyle diyor. Kardeşler burada Müslüman var mı? Herkes birbirine bakıyor. <laughs> Halbuki Müslümanların mahallesi. Almanya'daki Müslümanların mahallesi. Çay ocağında hepsi. Kimse, bir tane adam bile diyemiyor ben Müslümanım ne var ya? Bir tanesi diyemiyor. İçlerinden bir tanesi diyor ki ya arkada çay ocağında Hacı abi var. O Müslümandır, git ona diyor. <laughs> Herhalde adamı sevmiyor. Muhtemel adamı hiç sevmiyor. Düşmanlığı var. Hacı abiye git diyor. İçeriye giriyor. Yine üst baş kan revan içinde kapıyı açıyor. Sen Hacı abi misin? Sen Müslüman mısın diyor. Seni çay ocağından gönderdiler. Ya kardeşim diyor, başımızda takke var diye, sakalımız var diye sen bizi Müslüman mı sandın ya? <laughs> Yok diyor, Müslüman falan değilim diyor. Tabii aklına ilk olarak kesileceği geliyor. Bu kan var burada diyor. Bir tek bu olay var. Bu işittiğim bir olay. Senin hangi bayramını kutlamış adam? Hangi bayramını? Ama sen adamın altı günlük paket program bayramını kutlamak için elinden gelen her şeyi yapıyorsun. Her şeyi yapıyorsun. Ama Resulullah Aleyhisselam'ın sözünü bir daha hatırlatıyorum. Men teşebbehe bi kavmin, her kim bir kavme benzeşirse, onlar gibi olursa, fehuve minhum, o da onlardandır. O da onlardandır ne demek? Onlarla beraber haşrolunacaktır. Aranızdan Hristiyanlarla beraber haşrolunmayı isteyen var mı? Ben Muhammed Aleyhisselam'la haşrolmak istiyorum. Ben Eba Eyyub el Ensari ile, ben Fatih Sultan Mehmet'le haşrolunmak istiyorum. Ben Müslümanım çünkü elhamdülillah. Hiç aranızda bir Hristiyanla Allah bir değil üç tanedir diyenle haşrolunmak isteyen var mı Müslüman kardeşim? Hepiniz diyorsunuz ki yok. O zaman onlara benzemeyeceksin. Onlar gibi küpe takmayacaksın. Onlar gibi dövme yapmayacaksın. Saçlarını onlar gibi kesmeyeceksin. Bir Müslüman gibi keseceksin. Her taraftan eşit miktarda. Kolyeyi takmış, bilekliği koymuş. Küpeler burada. Erkek mi kadın mı belli değil. Bu, bu benzeyiş kime benzeyiş? Muhammed Aleyhisselam'a benziyor musun? Benzemiyorsun. Allahü Teala bu Fatih'in torunlarına izan versin. Hidayet versin.
Şu, şu yozlaşmadan, şu bozulmadan bizi çeksin alsın. Onun kudreti, yardımı olmadan vallahi değişemeyiz. Vallahi düzelemeyiz. Bakın gençlikte hakikaten bir uyanış var. Rabbime hamdolsun. Bir uyanış, bir gelişme var. Ama bunun çok daha iyi bir rakama gitmesi lazım. Çünkü biz Fatih'in çocuklarıyız. Fatih'in, Yavuz'un, Kanuni'nin çocuklarıyız. Dünyanın her tarafına İslam'ı ulaştırmış adamların çocuklarıyız biz. Ne emir veriyorsa yapılmak zorunda olan adamların torunlarıyız. Eski kuvvetimize kavuşmamız lazım bir an evvel. Bakın adamlar her taraftan bizi kuşatmış. Güneydoğu'yu görüyorsun. Afrin ve Doğu tarafının tamamını P Y D elli bin askerle iki yüz tır malzeme gönderdi A B D. Üç tanrıcı A B D. Üç tanrıcı A B D iki yüz tır malzeme gönderdi bunlara. Silah, mühimmat. Kim için bu? DAEŞ mi kaldı? Temizledik DAEŞ'i elhamdülillah. Kim için bu? Bizim için planı var adamın. Bizi işgal edecek. Adam bizi yok etmek için plan kuruyor. elli bin tane hazır Marksist askeri var. Yarın öbür gün vuracak ve sen o adamın bayramını kutluyorsun. Senin kafan çalışmıyor mu? Hiç mi kafan çalışmıyor? Allah bu insanlara hidayet nasip etsin.